Yani alemde görülen her şey Hakk'ın vücududur. Hatta diyor sen de o vücudun bir parçasısın. O zaman diyor kendine iktisas ettiğin, yani varlık olarak pay çıkarttığın şeyi koskoca bu varlıkta yok etmen lazım. Aslında diyor izi sürerken kendi benliğinizin ne kadar engel olduğunu göreceksiniz iz sürmeye. Bir büyük öyle söylemişti. İlahi varlığın aleti olduğunu anladığın an, bir alet olduğunu anladığın an çok varlık olarak görmezsin kendini. Ne işe gönderirse oraya koşarsın diyordu. Öyle gerçek bir hayaliz ki, öyle gerçek bir rüyayı yaşıyoruz ki, nasıl ki rüyada bir tepeden aşağı düşünce yataktan fırlıyoruz, gerçekten düştüm mü diye, uykudan kalkıyoruz, rüyadan böyle birden fırlıyoruz. Öyle bir rüyadayız ki canımız bile yanıyor iğne battığında. Girerken mevcudiyetiyle giriyor, içeride hiçliği deniyor, çıkarken beka, varlık alemine bu sefer yokluğu sırlayarak yine bir beden olarak dışarı çıkıyor. Ve bakıyor insanlar, diyor ki koşturun siz koşturun. Varlığa ne kadar kıymet verirsek varlık bizi kendi esareti altına almaya başlar. Şu kendi bedenimize, yani benimize ne kadar ehemmiyet, ne kadar lütufta bulunursak bize kıyak yapmaz o. Esareti altına alır bizi.